Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Kur'an iklimiyle, Kur'an'la nerelere gelebiliriz? Ve özellikle sahabe-i kiram o yüce makamlara Kur'an'la erdi ve nasıl erdi? O noktaya gelmiştik. Evet, Kur'an'la radıyallahu anhum ve raduan makamına erdi demiştik. Kur'an'la kalplerindeki bütün, bütün dünya muhabbetini söküp atmıştı demiştik. Nasıl yaptı acaba? Kur'an bunu nasıl yapıyor? Buyurun biraz bunu görelim. Muhterem dinleyenlerim, muhterem izleyenlerim, Kur'an-ı Kerim kendisine nasıl yaklaşılırsa o şekilde randıman elde edilir. Ve sahabe-i kiramın hem Mekke'de hem Medine'de, Mekke'de muhacirlerin, Mekkelilerin, Medine'de de hepsinin birlikte özellikle Kur'an'la yoğrulduklarına, Kur'an'la tamamen iç içe olduklarına inanıyorum. Başta Mekke-i Mükerreme'de Erkam bin Erkam'ın evinde durmadan ama durmadan vahiy talimi yapılıyordu. Bugünkü Kur'an kurslarından çok çok daha fazla Kur'an, Kur'an, Kur'an. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sıkça vahiy geliyor. O vahiyleri özellikle durmadan anlatıyor, okuyor, tekrar ediyor, ezberletiyor. Ve ezberleyebilenlere özellikle ezberletiyor ve o evde ve ondan sonra da okutuyordu. Bunu kim okuyacak şimdi diyordu. Mesela bunlardan birisi bir gün Rahman suresi geliyor. Bizim bildiğimiz Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan, allemehül beyan ila ahiri sure. Bu geliyor, okuyor, okuyor ve tekrar ediyor durmadan Erkam bin Erkam'ın radıyallahu anh'ın evinde. Ondan sonra da buyuruyor ki hanginiz okuyacak? Şimdi bunu hanginiz bana tekrar ezbere okuyacak diyor. Abdullah bin Mesud ayağa kalkıyor. Ben okurum ey Allah'ın Resulü diyor.
Ve kalkıyor, okuyor. Sureyi o kadar güzel okuyor ki ayrı bir ders. Abdullah bin Mesud'un hayatı, özellikle Kur'an hayatı başlı başına bir ders. Oraya girmeyelim, girersek çıkamayız. Öylesine mükemmel, muazzam bir kişi, Kur'an'la örtüşen, yani Kur'an'ın adam ettiği, Kur'an'ın tornasından geçirerek yani gökteki melekleri kıskandıracak noktaya getirdiklerinden birisi Abdullah bin Mesud. Bırakalım ama yine bir yönünü devam ettirelim. Kim okuyacak? Okuyor. Ondan sonra buyuruyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bunu diyor kim şimdi dışarıya çıkıp da o Kabe'nin yakınına varıp, Kabe'de biliyorsunuz o anda Kabe'nin duvarlarına yaslanmış, gölgelenen Ebu Cehil, As bin Vail, Velid bin Mughire hep oradalar. Kim diyor bunu çıkıp da onlara okuyacak buyuruyor. Yine Abdullah bin Mesud, ben okurum ey Allah'ın Resulü diyor. Efendimiz istiyor ki şöyle böyle bilekli falan, güçlü kuvvetli, pazusu yerinde olan birisi okusun istiyor. Ama gel gör ki bu cılız, elleri, ayakları, bacakları böyle ince, boyu cüce bu sahabe ben okurum diyor. Efendimiz yine başka taraflara bakıyor ki yani var mı başka okuyacak? Yani hakaret etmek değil ötekilere de yine bu öne çıkıyor. Sonunda çık diyor, git oku diyor ve bildiğiniz gibi tarihten okumuşsunuzdur, varıyor Kabe'nin yanına. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman, allemel Kur'an, halakal insan, allemehül beyan, eşşemsu vel kameru bihusban, ve necmu ve şeceru yescudan ila ahiri sure. Özellikle febi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Bu noktaya kadar böyle ağızları ayrık dinliyor müşrikler. Duyulmadık, görülmedik, muhteşem bir kelam. Şaşırıyorlar. Fakat oralara gelince hanginiz, peki bu durumda hanginiz Rahman'ın, Allah'ın ayetlerini yalanlar? Nasıl yalanlayabiliyorsunuz? Nasıl nankör olabiliyorsunuz? Bu anlamda febi eyyi âlâi rabbikumâ tükezziban. Rabbinizin hangi nimetlerine karşı böyle nankör olabiliyorsunuz? Ayetleri gelince yerlerinde duramıyorlar, tahammül edemiyorlar, kalkıyorlar, o zavallı cılız insanın üzerine çullanıyorlar. Ve orada mahvediyorlar, komalık hale sokuyorlar. Ve öldü zannederek inanın böyle ayaklarından, ellerinden tutup getirip o evin önüne atıyor. O evi de biliyorlar. Ha, bunu şunun için söylüyorum. Bazıları çok gizliydi. Yok, o kadar gizli de değildi. Erkam bin Erkam radıyallahu anh'ın evi kafirlerin ileri gelenleri tarafından, hepsi tarafından biliniyordu. Getirdiler, oraya attılar. Bu uzun gider. Yani buraya girmek istemiyorum. Yani çok tatlı bir yer. İnşallah Rabbim nasip eder de başka bir meseleden dolayı Abdullah bin Mesud'un bu olayını, Bedir'i falan hep anlatırız inşallah bir gün.
Neyse kardeşler, işte böyle. Yani Efendimiz Mekke'de durmadan durmadan ashabına Kur'an okuyor. Onların kelime kötü de beyinlerini Kur'an'la yıkıyor ha. Durmadan Kur'an, Kur'an, Kur'an. Tabii gönüllü bir beyin yıkama. Beyinler gönüllü şekilde, kalpler, yürekler, beyinler ortaya gönüllü olarak konulmuş ve Resulullah da onları ne yapıyor? Tornadan geçiriyor. Kur'an'la dolduruyor işte. Medine zaten baştan sona Kur'an. Medine hem öyle Kur'an ki artık namazlar, o namazlar da maalesef bugün Türkiye'de böyle yapıldığına bakmayın. Açın sahabe-i kiramın namazlarda neler okunurdu Resulullah'ın ahdi zamanında. Evet, o saadet asrında camilerde sabah namazında, akşam namazında, öğleyin, yani bugünkü böyle yani acı bir olay da bu vel asrıyla Kul huvallahu ahad'la geçiştirilen bir tane cuma görebilir misiniz? Bakın. Evet, bu acı bir olay. İnşallah onlara da bir gün temas ederiz de. Yani demek istediğim Medine'de de hep Kur'an. Namazda Kur'an, namazın dışında Kur'an. Kur'an, Kur'an, Kur'an. Ben bir gün dedim ki şu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hutbelerini bir toplayayım dedim. 9 sene cuma kıldırmış. 9 sene çarpı, yani 52 ile 50 ile çarpın ne yapar? 400, en azından 450 tane hutbe. İyi bir şey yani, koskoca bir cilt olur dedim. Girdim hadis kitaplarına ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hutbelerini yayınlayayım diye. Allah Allah. İnanınız 9'u geçmedi. 9 tane hutbe anca bulabildim. Ya acaba sahabe unuttu mu? Haşa rivayet etmedi mi? Ezberleyemedi mi? Efendimizin hutbelerini, cuma hutbeleri niye 9 taneden ileri gitmiyor? Korktum, içime bir ürperti geldi ki unuttular mı? Zayi mi ettiler Allah korusun diye. Sonra büyüklerimle konuştum. Hocam dedi ya arkadaşım, yani Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbelerinde baştan sona Kur'an-ı Kerim okurdu dedi. Baştan sona hutbeyi Kur'an'la doldururdu dedi. Ve baktım ki gerçekten öyle. Baktım ki kadın sahabelerden birisi yani Kaf suresini okuyor da ben bunu diyor hutbede, Resulullah'ın hutbesinde ezberledim diyor. O hutbede okurken düşünün hele buradan kaç hüküm çıkarabilirsiniz. Hutbede okunan şey kadının cumaya gelmesi falan. Şimdi camilerin yasaklanması. Bunlar ayrı dert. Yani nereden tutsak başka acılara giriyoruz da demek istediğim Kur'an, Kur'an, Kur'an. Peki bu Kur'an'ı biz de okuyoruz hocam. Yani durmadan epeyce okuyanımız var elhamdülillah ama dediğin gibi olmuyor. Hem Kur'an, Kur'an diyoruz, okuyoruz hemen hem o yine dediğin mal sevgisi, mülk sevgisi, arsa sevgisi, tarla sevgisi, kat sevgisi.
Onların hepsi bizim içimizde olduğu gibi duruyor. Niye böyle diyeceksiniz. Evet, şimdi oraya gelelim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, görebildiğim kadarıyla yani şunları söyleyebilirim. Kendilerini Kur'an'a veriyorlardı onlar. Öylesine veriyorlardı ki onların yegane gündemi Kur'an'dı. Yeni inen ayetler. Yeni inen ayetler gündemdi. Benzetmek olmasın, hani bugünün flash, flash, son dakika diye haberleri çıkıyor ya. Onların hepsinin toplamı o gün oydu. Zihinler öyle duru, öylesine berrak ve öylesine vahye kilitlenmiş. Acaba bugün Muhammed Aleyhisselam'a bir şey geldi mi? Geldiyse ne geldi, ne demek istiyor? Var mı bilen, var mı duyan, var mı ezbere okuyan? Bütün gündem o. Oraya kilitli. Allah'ın Resulü kime ne okudu? Öylesine oraya kilitli. Öylesine yoğunlaşılmış. Peki, elbette anlamını bilmenin de elbette bir artısı vardır, getirisi vardır. Ama kerametin hepsini anlamını bilmeye de şey. Veyahut da azıcığını bilsek bile yeter. Şimdi size şu noktayı gözünüzün önüne sermek istiyorum. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında ben derim ki ya şu teknoloji olsaydı da mübarek onun hayatını bugün bize yansıtsalardı. Teyip olsaydı, kamera olsaydı, online sistemi olsaydı veya Rabbimiz öyle bir dönemde Resulünü yaşatsaydı falan diye arada aklıma gelir de sonra bakarım ki yani illa yorumlamak değil de hayır doğru. En güzel doğru olan odur. O dönemde öyle bir dönemde gönderilmeliydi Allah'ın Resulü ve yani dikkat ederseniz hayatından ne Kur'an'ından ne siretinden bir milim eksik yok gelmiş. Olduğu gibi gelmiş. İnsanlar tespit etmiş. Niye? Allah insanlara öyle bir muhayyile, hafıza, tahayyül gücü vermiş. Bunu şunun için söylüyorum. Aziz ve muhterem kardeşlerim, sahabe ne yapardı biliyor musunuz? Sahabe tahayyül ederdi. Efendimiz de tahayyül ederdi. Yani Kur'an okudukça o sahneleri gözünün önünde canlandırırdı. O sahneleri gözünün önünde hangi sahneler? Size şunu söyleyeyim. Özellikle Mekke dönemlere bir bakın. Nedir biliyor musunuz? Mekke döneminde Kur'an'da üç şey vardır. Başka şeyler de var ama özellikle üç şey vardır. Veya birisi dese ki bize, ya arkadaşlar bu Kur'an'ı bize kısaca özetler misiniz? Kur'an nedir? Kur'an'da özellikle şu vardır. Bir, bu kitap öyle bir kitaptır ki her sayfasında, her satırında Allah vardır. Yani söz döner dolaşır Allahu Teala'ya gelir. Onun adı Allah'tır, Rab'dır, Rahman'dır, Rauf'tur, Hakim'dir, Alim'dir, Settarül Uyub'tur.
Bütün, evet, Kur'an-ı Kerim'in her yerinde, önce her satırında hep benzetmek Allah ile karşılaşırsınız. Peki başka? Bir de kıyametle, mahşerle. Ve o da kendi yani mahşer sahneleri, kıyamet sahneleri. Onlar başka, bir de cennet sahneleri, cehennem sahneleri. Peki ne yapacağız? Şimdi onu söyleyeyim. Canlandıracağız. Gözümüzün önünde canlandıracağız. Nasıl? Canım Allah bize bir güç vermiş, bir kuvvet vermiş. Yani çok özür dilerim, bazen zıttından başlıyorum. Yani size kötü bir sahne anlatılsa etkilenmez misiniz? Müstehcen bir sahne anlatsa birisi size, bir bayanı tasvir etse, gördüğü bilmem bir şeyi hemen yok arkadaş ben inanmam getir illaki yok. Hiç onu söylemez. Niye? Tahayyül eder, hayal eder, gözünü yumar, hemen o kötülüğü gözünün önüne getirir ve etkilenir. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ve başkaları da söylüyor da özellikle ondan okumuştum. Batılı tasvir kalpleri tadlil eder. Yani batıl bir şeyi tasvir etmeyin, anlatmayın. Niye? Efendim görmüyor. Hayır, görmesine falan gerek yok. O güç var. Hemen onu filme çevirecek güç var içeride. Hemen. Veya diyelim ki öfkeli bir an, birisine babanızın nasıl öldüğünü veya birisini babanızın nasıl öldürüldüğünü birisi anlatsa size, ya öyle konuşuyor işte. Hayır, etkilenirsiniz. Dişlerinizi mi sıkacaksınız, ağlayacak mısınız, tüyleriniz diken diken mi olacak, niye? Halbuki babanızı falan gördüğünüz yok. Adam anlatıyor. Niye? O anlattıkça siz hemen her şeyi yerli yerine yerleştiriyorsunuz. Fotoğrafı tamamlıyorsunuz. Bir fotoğraf çiziyorsunuz. Allah size öyle bir güç vermiş. Sevinçte de böyledir. Kederde de böyledir. Her şeyi canlandırabilme gücü, tahayyül edebilme, montaj edebilme gücü vermiştir. Niye bunu Kur'an-ı Azimüşşan'da kullanmıyoruz ki? Allahu Teala bize cenneti anlatıyor. Cehennemi anlatıyor. Onları anlatırken niye tahayyül etmiyoruz ki? Tahayyül edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ ra'ethum min mekânin ba'idin semi'û lehâ tegayyuzan ve zefîrâ. Öyle bir cehennem ki kendisine atılacak insanları görünce öfkesinden neredeyse çatlayacak. Evet. İzâ ra'ethum min mekân, çok uzak yerlerden gördüğü halde öfkesinden çatlayacak hale gelir. Ve insanlar grup grup içerisine atıldıkça Yani çığırışırlar. Neredesin? Hünalike da'av sübura. Ey ölüm, ey helak, neredesin diye. Kurtuluş değil ha. Aman ya Rabbi beni buradan kurtar şöyle yeşilliklere. Yok, ölüm, ölüm neredesin diye. Öyle çığırışırlar. Bir defa değil, binlerce defa bağırın, ölüm yok. Birbirine çatılı çatılı cehenneme atılışlar. Aziz ve muhterem izleyenlerim, bunu yapalım buyurun. Yani cehennem ayetleri anlatılırken, yani Zümer suresi anlatılırken ve sigallezine keferu ila cehenneme zümera denilirken ve zebaniler insanları elem ye'tikum rusulun minkum yetlûne aleykum ayati rabbikum ve yunzirunekum liqa'e yevmikum haza. Size böyle bir günün geleceğini haber veren yok muydu? Allah'ın ayetlerini okuyan, Rahman'ın ayetlerini okuyan ve böyle bir cehennemin olduğunu haber veren birileri, bir Resul gelmemiş miydi deyip deyip attıkça diyor. Buyurun. Yani zor mu yani şu sahneleri canlandırmak gözümüzün önünde? Kullama nadicet culuduhum beddelnahum culuden gayraha liyezûgul azab. Derileri her yanışında bir daha tazelenir, azabı tatsınlar diye. Yani zor mu? Zor mu şunları tahayyül etmek? Sahabe bunları tahayyül ediyordu işte. Canlandırıyordu. Yaşıyormuş gibi bizzat Allah'ın belgeselini seyrediyordu aslında. Hepsi böyle Rablerinden gelen o belgeseli koyup her gün seyrediyorlardı. Cehennemi seyrediyorlardı. Cenneti de seyrediyorlardı. Bazıları hep nedense bilemiyorum, belki ayrı düşmeyelim de bazı kardeşler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını hep mucize üzerine bindirir. İşte namaz kılarken işte yani bir adım ileri gitti, elini bir şeye uzattı falan rivayetler var, Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Yani bir namaz esnasında özellikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geri geri çekildiğini görüyor. Ya Resulallah, namazda sen geri geri çekildin. Bana cehennem gösterildi diyor. Ve yine namazın birisinde veya aynı rekatta başka cennet ayetlerini, rahmet ayetlerini okurken yani böyle ileri gidip elini uzattığına dair rivayetler var. Bana cennet gösterildi. Oradan bir salkım alacaktım ama Allah'ın kanunlarına aykırıdır diye bıraktım diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve yine öyle ki cehennem ayetlerini okudukça ayet okumayı kesiyor. Dikkat edin. <laughs> Belki bazılarımıza ya, o namaz kabul mü? Evet, namaz kılarken namazın içinde o cehennem ayetleri gelince okuyor ve orada duruyor. Ve ondan sonra kendi sözünü katıyor. Allah'ım bu cehennemden ve bu cehennemin azabından sana sığınırım diyor. Namazının içinde. Ve yine namazının içinde gözlerinin içi ışıl ışıl yanıyor. Ve ondan sonra elini uzatıyor söylediğim gibi. Ve cennet ayetleri geldikçe Allah'ım senden bu cenneti ve cennet nimetlerini istiyorum buyuruyor.
Nedense birileri hep bunlara mucize, hep o mucizeler başlığı altında bunları inceliyorlar. Ben mucizeye inanırım ama ben bunların garibinize gitmesin, yanlışınıza gitmesin. Ben bu sahnelerin mucize olduğuna inanmıyorum. Siz de yapabilirsiniz. %100 olmasa bile deneyin. Siz de kendinizi verin. Allah'ın izniyle o ayetler, o sahneler geldikçe samimi olarak eğer kendinizi vermişseniz, samimi olarak bir gayret sarf etmişseniz, inanın benzer sahnelerin sizin hayatınızda da tecelli edeceğine inanıyorum. Yani nedir? İşte bu Kur'an. Yani düşünün hele aziz ve muhterem kardeşlerim. Allah'ın huzurunda, namazda, namazın içinde durmadan belgesel seyreden, Allahu Teala'nın cennetini cehennemini seyreden bir insanın, yani söyleyin Allah aşkına, onun kalbinde tarla sevgisi kalır mı? Onun kalbinde dünya sevgisi kalır mı? İşte çocuklar biraz buna benzer. Çocuklar da evet belki oyuncak şu bu falan sevgisi olabilir ama dikkat edin. Ben hepimiz işte köylü çocuğuyuz. Ben biraz dar mahalledeyim. Yani çevremi bilirim. Çevremde yaşayan insanların çoğunu tanırım. Eve gelirim. Sokakta oynayan çocuklara dikkat ederim. Bakarım Allah Allah birbirlerini o kadar seviyorlar ki, o kadar bağlılar ki birbirlerine. Yani şey oynuyorlar, işte bilye oynuyorlar, top oynuyorlar, sarılıyorlar, met oynuyorlar falan. O kadar iyiler. Fakat yine benim dikkatimi çeker. Bunların babaları birbirleriyle iyi değil ha. Akraba olmalarına rağmen, aynı dedenin torunları olmalarına rağmen birbirleriyle araları iyi değil. Böyle düğünlerde, derneklerde, cenazelerde, cumalarda dikkatimi çeker. İnsanlar birbirleriyle müsafaha ederler, işte namazın kabul olsun, cuman mübarek olsun veya işte başın sağ olsun. Böyle ben dikkat ederim, Allah Allah ya şu adam şunun amcasının oğlu değil mi? Onu atladı ya, hiç onunla tokalaşmadı, müsafaha etmedi. Veya şu şuna soğuk davrandı veya bir dokundu geçti falan. Sorarım yanımdakileri ya, şu adam akraba değil mi şununla? Akraba hocam. Niye? Ben baktım biraz su. Ha onlar mı hocam? Geç, şu aşağıda bir bağ var ya, o bağ meselesinden bunlar birbirlerine girdiler. Bir daha da araları düzelmedi falan derler. Hı, görüyorsun. Aynen hep böyle hayat. Çocuklar hiç şey yapmazlar. Yani birbirlerine böyle düşman değiller. Niye? Çek nedir bilmezler, senet nedir bilmezler, dönüm nedir bilmezler, arazi nedir bilmezler, evlek nedir bilmezler. Yani onun için birbirlerine fazla düşman değiller. Peki Biraz büyüdükçe, büyüdükçe, akılları ermeye başladıkça şöyle bahçeye bakıyor ya, buraya bir ev sığmaz ha falan. Niye? Ya işte yarısını dayımgil almış falan. Yavaş yavaş düşmanlık başlar. Niye? Mal sevgisine akıl erdikçe erdikçe yani aynen yani düşmanlık başlar. Çocukta niye yok? Çocuk temizdir. Pırıl pırıldır. Öyle şeyleri bilmez. Onun için sever. Amcasının oğlu, dayısının oğlu, kardeş falan çok iyiler. Sarmaş dolaşlar. Ama ne zaman ki aklı eriyor dünyaya, ne zaman ki buraya bir daire olur, bu arsaya iki daire olur, üç daire olur veya yarım olur, tüm olur, o zaman siz seyredin. Dostluk neymiş, düşmanlık neymiş seyredin. Tabii Kur'an'la yoğrulmadığı için. Bir Allah dostundan misal verirler. Allah'ın sevgili kullarından birisi, büyük alim, şeyh, üstad diyelim, müritleriyle, talebeleriyle böyle kasabanın dışına çıkmışlar, böyle piknik gibi böyle gezerken, özür dilerim, bir köpek yavrularına denk gelirler. Köpek yavruları birbirleriyle boğuşuyorlar. O menikler, enikler birbirlerine girmişler. O onu yatırıyor, o onu ısırıyor gibi. O kadar güzel bir sahne ki hepsi de orada dalıp kalırlar, baka kalırlar böyle. Hepsi de seyrederler manzarayı. Epeyce seyrettikten sonra işte işlerinden birisi artık yani güya laf olsun diye, yani bir söz olsun diye ortalığa girer. Der ki ya üstad şunlara bak. Nasıl da birbirlerini seviyorlar. Ne kadar birbirlerine bağlılar. Şu sevgiye, şu muhabbete bak. İhvanlar olarak biz de bunlar gibi olsak yeter değil mi üstad? Üstad der ki yak der, yak. Öyle zannettiğimiz gibi değil. Siz onların ortalarına şöyle bir kemik atın da bir görün. Bir kemik atın ortalarına da birbirleriyle nasıl şakalaşıyorlar mı yoksa boğuşuyorlar mı bir görün. Bu misal biraz ağır oldu ama aziz ve muhterem kardeşlerim, işte dünya muhabbeti budur. Dünya muhabbeti bizi mahveden, bizim her şeyimizi sıfıra indiren, sıfırlayan bir şeydir. Bizi aşağıların aşağısına düşüren şeydir. Ve dünya muhabbetini yüreğimizden söküp atmanın yegane yolu da ahiretten sahneler seyretmek, cennet seyretmek, cehennem seyretmek ve Allah'ın ayetleriyle karşı karşıya gelmek, onları okumak hep. Onlarla beraber olmak. O zaman göreceksiniz o söylediğim gibi birbirlerini boğan Araplar nasıl ki وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ olmuşsa, radıyallahu anhum ve raduan makamına gelmişse, Allah'ın izniyle, canım %100 olmasa da %90 olsun, %80 olsun, Allah'ın izniyle biz de o makama gelebiliriz. O Kur'an elimizde çünkü hiç değişmedi. Onun hiçbir çarkı, dişlisi, ibresi, kablosu değişmedi. Deneyin isterseniz kendiniz, göreceksiniz nerelere geleceksiniz. Ve geleceğiz Allah'ın izniyle. Biz buna da inanıyoruz ve insanımız bu yolda. Evet, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim.